Emekli promosyonları her dönem gündemde. Bankalar emeklileri kendilerine çekmek için kıyasıya bir rekabet içerisindeler. 24 bin lira veren banka dahi var emekliye hesabını oraya taşısın diye. Tabii bu rakam 3 yıllık bir süreci kapsıyor. 36 ay için veriliyor. Peki emekli bu kendilerine sunulan promosyonlar hakkında ne düşünüyor?
Ama takipte misiniz?
Bakıyorum tabii, zaman zaman bakıyorum.
Yarış kızıştı.
Hiç takip etmiyorum.
Kimi takipte, kimi değil. Kimine göre ise rakam çok az.
Siz nasıl buluyorsunuz promosyonları?
Nasıl bulayım, belli ortada.
Az mı? Az mı diyorsunuz?
Az tabii ki.
Emekli banka promosyon tutarları güncellenmeye devam ediyor.
Emekliler artık bankaların en önemli müşterileri arasında yer alıyor. O yüzden de bankalar arasında promosyon yarışı her geçen gün biraz daha kızışıyor. Şimdi promosyonlar yeniden güncellendi. Hatta 24 bin lira veren bankalar bile var.
Bu konuda kamu bankaları açıklamalarını yapmışlardı zaten. En düşükte 8 bin, en yüksekte de 12 bin liralık promosyonlarını açıklamışlardı.
Bazı kamu bankalarında SGK emeklilerine 12 bin liraya varan promosyona ek olarak 12 bin lirada nakit ödeme fırsatıyla toplamda 24 bin liralık promosyon avantajı yer alıyor.
Promosyonlarda genel olarak bankaların sadece rakam değil, aynı zamanda hizmetlerinde de belli kolaylıklar sağlıyorlar. Vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Sadece parası için promosyon bankanızı değiştirmeyin. Aynı zamanda onun ne kadar büyük bir şube ağı olduğu, ATM ağı olduğu, bunlar da çok önemli.
Promosyon ücreti toplamda 3 yıl için veriliyor. Yani kampanyalardan faydalanabilmek için bu süre içinde bankanın değiştirilmemesi gerekiyor.
Her seferinde böyle güncellenince aman hemen bankamı değiştireyim der misiniz?
Hayır demem. 1000 lira 2000 lira farklar için, küçük farklar için değiştirmem ama büyük bir fark olursa düşünürüm.
Beni enterese etmiyor. Zamanı geldiği zaman tekrar yeniliyorum.
Bir tanesi fazla verdi, hemen geçeyim demez misiniz?
Demem, hiç demem. Hep aynı.